Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle bugün harika bir bazlama yapıyorum. Umarım videoyu sabah kahvaltınıza yetiştirebilmişimdir. İlk olarak malzemelerimizde 3 parmaktan az olacak şekilde bir bardakla süt koyuyorum. Yine aynı şekilde 3 parmaktan az su ilave ediyorum. Ardından 1,5 yemek kaşığı kadar da maya ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı kadar da şeker koyuyoruz. Daha sonrasında 500 ml kadar da un koyuyoruz. Un üzerine de 1 çay kaşığı kadar tuz ilave ettikten sonra önce bir kaşık yardımıyla sonra da el yardımıyla yoğurma işlemine başlıyoruz. Hamuru biraz yoğurduktan sonra 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyoruz. Dilerseniz ayçiçek yağı da ilave edebilirsiniz. Zeytinyağını ekledikten sonra yoğurma işlemine devam edelim. Bu esnada hiçbir şekilde un ilave etmiyoruz. Zaten zeytinyağını ilave ettikten sonra hamur bu şekilde gördüğünüz gibi toparlanacak. Gayet yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamur yoğurma işlemini ben yaklaşık bir 10 dakika kadar yoğurdum. Ardından üzerine streç film kapattım. Kendi kapağı vardı. Kapağını kapattıktan sonra üzerine de bir bezle kapattıktan sonra bir saate yakın bir mayalandırma işlemini gerçekleştirdim. Hamur mayalandıktan sonrasında tezgahıma yapışmaması için biraz un serpiştirdim. Havasını aldıktan sonra tezgahıma koyup 6 eşit parçaya böldüm. Bezelerimi tek tek içe doğru katlama yöntemiyle bu şekilde ayırıp kenara koyuyorum. Üzeri kurumaması için kullanmış olduğum streç filmle tekrardan üzerini kapatıyorum.
And what is any life if not to be dream? A dream of peace, a dream of achievement, a dream of hearing someone say.
Words, and they really, truly mean them.
Bir merdane ya da bir oklava yardımıyla hamurumuzu açmaya başlayabiliriz. Hamurun kalınlığı yaklaşık bir parmak kalınlığında olması gerekiyor. Benim bezelerim küçük olduğu için küçük bazlama yapıyorum, bilginize. Eğer bazlama boyutlarını büyük yapmak istiyorsanız benim vermiş olduğum tarif miktarıyla 3 adet bazlama çıkartabilirsiniz ya da en fazla 4 adet bazlama çıkartabiliyorsunuz, bilginize. Tavamın boyutunu gördüğünüz gibi ufak bir bazlama çıkıyor. Bazlamalarım piştikten sonra önlü arkalı olacak şekilde önceden oda sıcaklığında bırakmış olduğum tereyağını sürme işlemini sağlıyorum. Hem lezzetli hem de yumuşacık. Yani dışarıdan satın almış olduğumuz bazlamadan herhangi bir farkı yok. Yapacağımız malzemeler de çok basit. Evde çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Eğer yapıyorsanız şimdiden afiyet olsun. İçi o kadar güzel ki kendiliğinden ayrılıyor. Yani istediğin malzemeyi koy, kat, dürüm yap ve ye. Videomu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ensam sjöman är långt från svenska kusten skär ska jag fira julen här på Hawaii.